Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Teşkilat videosuyla, analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Muhteşem bir bölümü teşkilatta geride bıraktık. Sizler de teşkilatı takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Dediğim gibi arkadaşlar muhteşem bir bölümdü. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde teşkilatta bizleri daha neler bekliyor olacak. Sizler de dediğim gibi teşkilatı severek takip ediyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki haftaki bölümde peki bizleri daha neler bekliyor olacak? Altay'ın en yumuşak tarafı tabii ki de Selen ve düşmanlar Altay'ı çok iyi tanıyor. Peki düşman kim? Tabii ki de Kraliçe. Kraliçe ve Altay arasında önümüzdeki bölümlerde tabii ki de bir geçmiş olduğu düşünülüyor ama detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Ve bu yüzden Selen'le vurulmaya çalışıyor Altay. Bu haftaki bölümde tabii ki de Altay'a bir oyun düzenlendi ama merak etmeyin, Selen yaşayacak ve önümüzdeki haftalarda Selen mutlaka kurtarılacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.